Kurşun atomunun çekirdeğinde seksen iki proton var. Eğer bu çekirdekten üç protonu koparmayı başarabilirseniz kurşun altına dönüşür. Ve CERN'de bilim insanları tam olarak bunu yaptı. Kurşun iyonları büyük hadron çarpıştırıcısıyla ışık hızına çok yakın bir hızla çarpıştırıldı. O sırada kurşun çekirdeğinden üç proton koptu. Geriye yetmiş dokuz proton kaldı. Bu da altın atomu demek. Yani atomik düzeyde altın çekirdeği oluştu. Ama bu çok küçük bir miktar. dört yıl süren deneyde sadece yirmi dokuz pikogram altın elde edilebildi. Bu bir gramın trilyonda biri kadar. Üstelik bu atomlar sadece saniyenin milyonda biri kadar bir sürede yaşadı. Peki amaç zengin olmak mı? Tabii ki değil. Zaten bu hızla bir gram altın üretmek için yaklaşık yüz kırk milyon yıl gerekir. Peki o zaman neden böyle bir deney yapıldı? Bu tür deneyler parçacık fiziği alanında yeni şeyler öğrenmemizi sağlıyor. Küçücük bir değişiklik maddenin kimliğini tamamen değiştiriyor ve bunu ilk kez bu kadar net bir şekilde gözlemleyebildik. Simyacıların yüzyıllardır hayali olan şey fizikçilerin gerçeğine dönüştü. Evet, trilyonda bir gram hiçbirimizi zengin etmez ama bazen evreni anlamamıza yardımcı olabilir.